Herkese merhabalar. Python eğitim serimizin 4. videosuna hoş geldiniz. Bu videodaki konumuz işinize yarayabilecek birkaç matematiksel basit işlem daha. Geçen derslerimizde bölme işleminin slash işaretiyle yapıldığını ve sonucun float değerinde çıktığını öğrenmiştik. Fakat işinize yarayabilecek bir işlem daha var. Çift slash işaretiyle yapılıyor ve görebileceğiniz gibi sadece tam sayı kısmını alıyor. Yani float değerin sadece tam sayı kısmını almak isterseniz, geri kalanı boş vereceksiniz. Bu işlemi kullanıyoruz. Bir işlem daha var. Bu da mod alma işlemi. Şöyle kalanı gösteriyor. Diyelim ki 15'i 4'e böldünüz. İşte 4, 8, 12, 3 kere var. Geriye 3 daha kalıyor. Bu da işte o sayıyı almanız için bir işlem. Mesela bu 16'da 4 kere olacaktır. 17'de 1 artacaktır. Hemen deneyelim. Gördüğünüz gibi 1 arttığı için 1 çıktısını aldık. Bir değişik işlemimiz daha var. Bu da üstünü alma işlemi. Mesela 5'in ikinci üssü ya da karesi. 2'nin üçüncü üssü ya da küpü. Göreceğimiz gibi 25 ve 8 değerleri almamız lazım. 25 ve 8. Evet. Bu videomuzun konusu da bu kadardı. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.